Hepinize merhaba arkadaşlar. Kendi yaptığım senaryo olan Sevevi devleti yıkılmasaydı ne olur ha? Hoş geldiniz. Evet. Bu devlet hiç yıkılmayacak. Yıkılmamış bir halde en güncel sınırlarıyla karşınızda bu devlet. Fakat benim kendim yaptım, o yüzden eksik ya da fazla almış olabilirim. Ayrıca fark edeceğiniz gibi Abhazya, Somaliland, Abhazya'yı, Somaliland'ı, Katalonya'yı, Doğu Türkistan'ı yeniden çıkarttım. Ee, yeniden video, yeniden ortaya çıkarttım. İlk olarak ben biraz para yığıp geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Vergileri isyan çıkartmayacak şekilde maksimuma çektim. Malları isyan çıkmayacak kadar aşağıya çektim. Yatırımları da aynı şekilde isyan tehlikesi olmadığı halde devam ediyoruz. Şimdi para yığıp geliyorum. Arkadaş, arkadaşlar elimden geleni yaptım, ancak bu kadar oldu zaten. Ee, şimdi ne Rusya ile ne de Türkiye ile saldırmayacağım. Türkiye'ye saldırmamanın nedeni aynı hataya ikinci defa Türk dünyasının düşmemesini istiyorum. Yani müttefik olacağız. Rusya'ya gelecek olursak Rusya ile uğraşmak istemiyorum. Başımı niye yoruyorum ki Rusya gibi bir devlete? İstediğim devletlere saldırayım. Rusya hmm, nedir ki? Arkadaşlar bu arada modern dünyanın üzerine çıkarttım, yani ona göre. Şimdi Gürcistan'dan or Gürcistan'ı fethettik. Kalan topraklarını da fethettik. Abhazya ile beraber. Arkadaşlar isterseniz de bu senaryoda başka devletlerle de oynayabilirim. Doğu Türkistan, ne bileyim, Abhazya, Gürcistan, neyse. Şimdi şimdiki hedef Suriye olacak. Neden Suriye sormayın. Öylesine işte. Öylesine. Sonraki hedef Irak olacak. Neden diye yine sormayın. Arkadaşlar hatta var ya, bu defa biraz zorlayacağım ama iki devlete birden saldıracağım arkadaşlar. Hatta üç devlete var. Üç devlete. Evet. Çıldırdım. Çıldırmış. Çıldırmış bir Sefevi Şah'ının neler yapabileceğini görün. Arkadaşlar hem Kuveyt'e hem Suriye'ye hem de Irak'a savaşı ilan ettik. An itibariyle üç devlete karşı savaş savaş içerisindeyiz. Şimdi En, en kiçik bir hata bile bizi ölüme aparabilir. O te, o derece kiçik, e, o derece şey bir yoldayız, çətin. Bakalım Kuveyt ne duruma düşecek. Kuveyt fethedilmedi. Suriye toprak aldı. Ee, toprak kaybetti. Toprak kaybettik. Evet. Suriye'den aldığımız topraklardan, Suriye topraklarından geriye çektirtiyor bizi. En azından yiğit bir düşman olduğunu tüm cihana göstermiş oldu. Evet, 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 evet. Sebebiler ilerliyor. Kuveyt'e de gireceğiz. Arkadaşlar bu video, bunun bir seri olmasını istediğim için bugün çok fazla böyle bir fetih yapmayacağım. Nasip olursa artık bunu ıı, tutmazsa maalesef ki bu seriden de vazgeçmek zorunda kalacağım. Şimdi yakında bir dizi görebilirsiniz kanalımda. Evet, dizi görebilirsiniz. Şimdi ne yaptığımı anlamışsınızdır. Neden Lübnan'ı kuşattığımı. Çünkü Lübnan'ı fethetmek istiyorum. Evet, Lübnan, Lübnan'ı da fethedeceğim. Evet, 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 evet. Za mutlak zafer. Arkadaşlar, şimdi şimdi geriye kalan tek şey Kıbrıs'ı tamamıyla Sevevi Devleti'nin egemenliği altına almak. Çünkü Kıbrıs bizim vatanımız olacak. Evet. Osmanlı altı yüz yıl olmasa da altı yüz yıl hökümdarlık süren altı yüz yirmi dört yıl, yıl ha, ayakta duran bir devlet Kıbrıs'a egemen oldu da bizim de olmamamız bizim gücümüze zarar getirecektir. Şimdi Irak, Bağdat Fatihi de Şah İsmail'in girdiği bu yoldan geriye dönen değil. Ben barışları imzalayayım. Evet ve bugünlük bölümün sonuna geldik. Bugünlük videonun sonuna geldik. Sevevi Devleti ve ilerleyişimizi sevdiyseniz ise beğenin. Arkadaşlar, ben bu video şimdi yalan yok, bana bu fikri bu fikri veren bir kanal var. Birçok kanal var, birçok kanal, hatta bir kanal yok, birçok kanal diyor ki Osmanlı İmparatorluğu yıkılmasaydı ne olurdu diye senaryolar çekiyor. Ben de Sevevi Devleti'ni eləmək istedim. Ee, biraz çalmak gibi olabilir, tam bilmiyorum ama yine de özgün içeriği yine de bence çok da evet çalmak sayılmaz yani. Sonuçta kendimizden de bir şey katıyoruz. Hem arkadaşlar bugünlük videoyu noktalıyoruz. Bir sonraki sef bir sonraki sefere kadar bay bay diyoruz.